Akrep Burcu'nun 15-21 Aralık 2025 haftalık burç yorumu. Akrep Burcu, 23 Ekim, 21 Kasım, tutkulu ve dönüştürücü bireyler olarak bu haftayı, 15-21 Aralık 2025, zihinsel güçlenme, yeni kazanç fırsatları ve yakın çevre ilişkilerinde stratejik adımlar odaklı bir süreçle geçireceksiniz. Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişi iletişim ve pazarlamada cesur enerjiler getirirken, Yay yeni ayı gelir artışı ve ek işleri tetikliyor. Plüton'un etkisiyle derin içgörüler artıyor, ancak Satürn'ün kare açısı eleştirel tartışmalara yol açabilir, strateji ve empati önemli. Genel enerji ve ruh hali. Hafta başı, 15-16 Aralık, Mars transiti ile zihinsel netlik ön planda, iletişim, kısa seyahatler veya projelerde stratejik planlar yapın, kendinizi motive hissedin. Duygusal olarak derinleşerek ertelediğiniz konuları ele alın. Hafta ortası, 17-18 Aralık, yakın çevreyle etkileşimler artıyor, kardeşler veya komşularla eski meseleler gündeme gelebilir, sakin kalın. Hafta sonu, 19-21 Aralık, somut projelere odaklanın, resmi belgeler veya imzalar motive edecek. Ana mesaj, hırsınızı dengeli kullanın, krizleri fırsata dönüştürün, bu, iç gücünüzü pekiştirecek. Aşk ve ilişkiler. Aşkta yoğun bir hafta, ilişkisi olan akrepler partnerle derin sohbetler yaparak bağları güçlendirebilir, duygusal yüzleşmeler şifa getirebilir. Bekarlar sosyal ortamlarda tutkulu tanışmalar yaşayabilir, ancak acele etmeyin. Hafta ortası kıskançlık veya iddialı ifadelerden kaçının, empati gösterin. Hafta sonu ailevi bağlar veya duygusal dengeyi besleyin, sevgiyle ilerleyin. Ana ipucu, kalbinizi dinleyin, yüzeysel kalmayın. Kariyer ve finans. Kariyerde hareketli bir dönem, Mars etkisiyle sunumlar, toplantılar ve networking fırsatları artıyor, yeni tanışmalar sosyal hayatınıza etki edebilir. Hafta başı tamamlanmamış işleri ele alın, ek iş veya yatırımlar kazançlı. Finansal olarak bütçe planlaması önemli, gelir kaynaklarını genişletin, riskli harcamalardan kaçının. Hafta sonu maddi dengeyi koruyun, beklenmedik fırsatlar kapıda. Ana ipucu, stratejik iletişimle ilerleyin, kazançlar yakın. Sağlık ve kişisel gelişim. Sağlığınıza dikkat, stres kaynaklı yorgunluk veya sindirim sorunlarına karşı temkinli olun, dinlenme ideal. Hafta ortası fiziksel aktiviteyi artırın ama aşırıya kaçmayın, sakatlanma riski var. Hafta sonu meditasyon veya içsel çalışmalar ruhsal şifa sağlayacak, sezgilerinizi dinleyin. Bağışıklığınızı güçlendirin, beslenmenizi dengeli tutun. Haftalık ipuçları. 15-16 Aralık iletişim planlarını organize edin. 17-18 Aralık yakın çevrede sakin kalın, eleştiri yapmayın. 19-21 Aralık somut adımlara odaklanın, dinlenin. Bu hafta dönüştürücü enerjiniz parlıyor, akrepler, stratejiyle ilerleyin, derinlik başarı getirecek.